Marş motoru, kapak, vida ve civata bağlantılarını söküyoruz. Ana menü üzerinden Mirror Link modunu açıyoruz. Ekranda verilen Q R kodunu taratarak AutoLink uygulamasını indirip kuruyoruz. U S B bağlantısını gerçekleştiriyoruz. Telefon bağlantısını yaptıktan sonra eşleşme otomatik olarak gerçekleşecek. Bağlantı yapılabilmesi için U S B hata ayıklama modunu açmak gerekli. Ayarlardan telefon hakkında bölümüne girerek telefon sürümüne seri olarak basıyoruz ve geliştirici modunu açıyoruz. Sonrasında ek ayarlara girip U S B hata ayıklama modunu açabilirsiniz.